Projeyi böyle duyunca bizim aklımıza ilk gelen isim şey oluyor.
Evet.
Ee, acaba bir Angelina Jolie de hadise olur mu?
Vallahi arkadaşlar böyle işler zaten biliyorsunuz, e, böyle projelerden önce bir teklif gelir tabii ki de. E, bu organizasyonla bir masaya oturulur. Ben seve seve, yani böyle konularda zaten çocuklarla ilgili olan her şeye yani yüzde doksan dokuz evet diyorum yani, hatta yüzde yüz desem yalan olmaz. Benim için çok önemli. Bugün gerçekten önemli bir gün. Ee, çocuklar çünkü geleceğimiz, yani bunlar çok klişe cümleler ama gerçekten öyle. Ve bence e, hepimiz aslında sadece uzmanlar değil, bizler insanlar olarak ülkemizde olan bütün hem mülteci çocuklara hem de aynı anda bütün çocuklara aslında e, kollarımızı açıp onlara sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü bu çocuklar e, nasıl desem, mesela bizler ev değiştirdiğimizde çok tuhaf olmuyor muyuz? Ya da ne bileyim ben, hani yeni komşular, yeni bir ev, yeni bir yatak derken biz böyle bir kendimizi tuhaf hissediyoruz değil mi? Oluyor. Çünkü değişikliğe insan alışık değil. Düşünün, bu çocuklar kendi ülkelerinden başka bir ülkeye geliyorlar.
E çok güzel özetledi ama. Çok doğru, çok doğru.
Ee, ve yani o çocukların psikolojisini düşünemiyorum. O yüzden Allah'tan böyle uzmanlarımız var. Ya ben de tabii ki de ismimle e, böyle bir geceye, böyle bir projeye e, ses getirebiliyorsam ne mutlu bana.
Kol kanat germe ya da kanatlarınızın altına alma durumu, şu anda çocuğunuz yok.
Evlat, evlatlık edinmeyi
Şuna getirmek.
Aa evet, ben de diyorum ne,
olur mu?
Şuna getirmeye
Yani geliyorum böyle
nereye gidiyor bu konu?
çalışıyor.
<laughs>
ufak.
Oldu da evlenmedi hadise. Evlat edinir mi? Çocuğu olmaz ise yani Angelina Yok, biz
Böyle şeyler demeyin ya. Evrene,
Olsa da,
evlendirmenin
evrene
olsa da
peşindeyiz de.
böyle mesaj yollamayın.
O zaman ilk soru şu olsun.
Ee,
Çocuk düşünür müsünüz?
biz Kerem'in yanında.
e, valla evlatlık e, edinmek bence çok güzel bir şey.
Çocuk istiyor musunuz?
Neden olmasın? Ben e, açıkçası çok bu konuya çok açık bakan bir insanım. E, benim annemle babam da zaten bu konuyu bazen konuşuruz onlarla. Onlar bu konuda da onlar da çok açık bakıyorlar ama tabii önce bir evlen, önce senin bir çocuğunu görelim diyorlar. Önce kendi torunumuzu görelim, ondan sonra kaç tane evlat edinmek istiyorsan edin diyorlar. Ben çok isterim. Ben çünkü biz dört kardeşiz. E, dolu dolu böyle bir evde büyüdük. Kavgasıyla, gürültüsüyle, sevgisiyle, acısıyla annemle babam ben on bir yaşındayken ayrıldılar. O yüzden bunu ben de kendim için yaşamak isterim. Yani bunu zamanında söyledim bir röportajda. Bazı insanlar hatta tabii Hadise bir çocuğun olsun sonra anlarsın. Ben dört, beş, altı çocuk gerçekten isterim. Kalbim bunu istiyor. Tabii ki de hani bir ekiple birlikte, evde yardımcılarla birlikte olur bu. Çünkü işinizi yapacaksanız tabii ki de yanınızda yardımcılarınız olması gerekiyor. Bizim annelerimiz nasıl yaptılar? Onlar tabii ev hanımıydı. Ev hanımıydı. O yüzden ben çok isterim. Evlat edinmek de bence güzel bir şey. Evet, daha fazla yapılabilir aslında ülkemizde.
Bu arada kıyafet de çok şık.
Evet, kırmızı.
Kırmızı tercih etmişsiniz bugün.
Çok çok teşekkür ederim. Kırmızı çünkü sevginin, aşkın rengi olduğu için ben çok seviyorum bu rengi. Bugün böyle olduk.
Yeni klip beğendik.
Beğendiniz mi?
Teşekkür ederiz.
Yeni klip de çok konuşuldu.
Teşekkürler.
Ateş
Ee, <laughs> evet, yeni klip evet. Çok e, emek harcadık. Çok güzel bir şey yapalım dedik. Gerçekten de çok sevildi. Ee, bazen gereksiz, bazen gerekli kon- konuşuldu. Ki bu normal, her yaptığımız işte sevenler de olur, sevmeyenler de olur. Biz de göz önünde olduğumuz için her şeye tabii ki de açık olmamız gerekiyor.
Ama genelde Hadise Hanım herkes beğendi. Demet Akalın'ın eser, yani çok büyük bir desteği oldu.
Evet. Evet. Evet, Demet bana mesaj attı. O Hülya var ya, o Hülya bana klip çekmezse onu rezil ederim diye bir mesaj attı. Ben ilk mesajı okurken bir korktum. Aman Allah'ım ne oluyor dedim. Öyle bir mesaj attı sağ olsun, çok beğenmiş o da. Çok güzel mesajlar, çok güzel yorumlar aldık.
Kliple birlikte aslında çok da e, iddialı, daha böyle kadınsı tarafınız çıktı diyebilir miyiz?
Tamam.
Zaten öyleydi ama.
Ee, aslında evet, çünkü oyunculukta özellikle bu hikayede bu gerekiyordu. Ee, ve, ve bu tarafımı daha hiç bir klipte göstermemiştim. Bu benim için de çok güzel bir deneyim oldu. Tam istediğim gibi oldu aslında. Bu yüzden çok mutluyum.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Hadise Hanım.